Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ne anlatacağım? Bıldırcınların dişi erkek ayrımı nasıl yapılıyor? Bunun üzerine bir video çekmek istedim. Özelden birçok soru geliyor bana. Genç arkadaşlarımızdan veya bilmeyen arkadaşlarımızdan diyeyim daha doğrusu. İşte abi şu kadar elimizde bıldırcın var ama hiç yumurtlamıyorlar veya bir veya iki tane yumurta alabiliyorum tarzında sorular geliyor. Belki de arkadaşlar bunlar yani erkektir. Ama bu videodan sonra erkek dişi ayrımını siz de öğrenmiş olacaksınız. Alırken bunu kontrol edip alabilirsiniz. Bir uyarı da şöyle satan arkadaşlara söylemek istiyorum. Yapmayın arkadaşlar lütfen. Yani burada 3-5 bıldırcın satıp parasını kazanıyorsunuz ama yarın bir gün bu size çıkacak. Çünkü siz artık karşı tarafı kandırmış oluyorsunuz. Bir de yani o arkadaşın hevesini kırıyorsunuz. Yapmayın lütfen ya. Yani 3 lira 5 lira kazanacaksınız diye. Yani bunu yapmanıza hiç gerek yok. Evet, burada damızlıklarımız, yumurtalarımız. Yumurta ve yavru siparişi verebilirsiniz arkadaşlar. Yani yumurtamız ve yavrumuz mevcut. Hayvanlarımız sağlıkları yerinde maşallah. Ona bağlı olarak tabi. Yumurta verimimiz de güzel. Bir şey daha tekrar tekrar bunu her zaman söylüyorum. Artık havalar soğuyor. Yani yumurta veriminiz illaki düşecek. Hatta hayvanlarınız yumurtlamayacak. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Yani en az bir 25 derece diyeyim daha doğrusu. 25-30 derece olması lazım içerinin sıcaklığı. Çünkü bu hayvanlar göçebe hayvanlar. Sıcak ülkelere göçüyorlar devamlı. Soğuğu sevmiyorlar. Yani sıcak ortamda yumurtlayan bir hayvanlar bunlar. Onun için en az bir 25 derece olması lazım ortamın. Hatta şöyle benim kabinlerim var. İçeri soğuduğu zaman ben bu kabinleri alacağım. Şu şekilde kabinler. İçi ısıtıcılı bunların. Bu şekilde kabinleri alacağım.
Eğer yumurtayı keserlerse yani bir şekilde ben de sıcak ortam almam lazım. Yumurta verimini arttıran bir diğer şey de yem. Yumurta yemi veriyorum ben. Marka olarak Beyza'yı kullanıyorum. Yani güzel. Yumurta verimine bayağı bir etkisi var. Bu şekilde.
Nereden? İçeride bakalım ya. Verdik gibi söylüyorum bana.
Bunlar bir haftalıklar. Maşallah çok tatlılar. <laughs> Geç yerine. Aşağı düşeceksin şimdi. Geç. Evet. Bunlar bir haftalık oldular şu an. Tüylendiler bayağı. Ya sen nereye çıkıyorsun abi? Bak. Geçin aşağı. Bir de yeni çıkanlar var. Onları da sizlere göstereyim. Bunlar da yeni çıkanlarımız. Sıcaklık 35 derecelerde. Civalı termostatım var şurada. Oradan takip ediyorum ısının düşüp düşmediğini. Şunun tatlılığına bir bakın arkadaşlar. Çok tatlı ya. Bir tane de şurada. Bak çok tatlı. <laughs> Renk olarak. İşte şu. <laughs> Çok tatlı maşallah. Nasıl ayırt edeceğiz? Benim elimde şu an kaç çeşit bıldırcın var? Ukrayna olarak Ukrayna, Jumbo, Japon, Kıbrıs ve Çin. 5 çeşit elimde şu an bıldırcın var. Bunların dişi erkek ayrımını nasıl yapacaksınız? Sizlere bunu göstermek istiyorum. Hem de dediğim gibi siz de öğrenmiş olursunuz. Alırken de tekrardan erkeğini dişisini öğrenmiş olacaksınız bu şekilde.
Evet, Çin'den başlayalım. Çin'imiz zaten gördüğünüz gibi çok küçük. Diğerlerinden bayağı bir küçük. Önce dişisini göstereyim ben size. Dişisi bu şekilde arkadaşlar. Yani çene altında bir beyazlık falan yok. Gördüğünüz gibi. Peki erkeğe nasıl? Gel buraya. Gel. Nereye kaçıyorsun? Yakalayamıyoruz da. Erkeğe de bu şekilde arkadaşlar. Çin bıldırcının. Görüyorsunuz. Beyazlığı görüyorsunuz değil mi? Erkeğe bu şekilde. Boğaz altında beyazlık var. Bir diğer ırkımız Jumbo'ya geçeyim arkadaşlar. Jumbo'muzda bu dişinin şuraları kırmızı değil. Dur. Şu kulak yerlerinde kırmızılık yok. Dişisini bu şekilde anlayabilirsiniz bunu. Erkeğini göstereyim onu. Bakın. Dur. Dur. Kulak yeri kırmızı arkadaşlar. Şura, yani kulak yeri dediğim şura. Hatta göğüs altı da kınalı. Bayağı bir kınalı. Şöyle ikisini bir tutayım. Daha iyi anlarsınız. Şu şekilde. Şu erkek yanakları kırmızı, daha koyu renkte. Bakın dişininki daha açık ve göğsünde bunun kına rengi bunda yok. Kına rengi. Bu şekilde de öğrenebilirsiniz. Bir diğer ırkımız Japonumuza geçelim. Japonumuzda dişinin boğaz altı yine aynı şekilde gri renkte. Göğüs kısmı gri renkte. Erkeğe de bu şekilde. Çok kınalı. Arkadaşlar bayağı bir kına rengi var. Gördüğünüz gibi kına rengi bayağı belli yani. Çok bariz belli. İkisini bir alıp göstereyim size. Şu şekilde bak. Bakın arkadaşlar. Göğüs kısımları. Bunları da bu şekilde bilirsiniz. Peki bunları biliyorsunuz. Ukrayna'da hiç belli değil. Ve Kıbrıs'ımızda da hiç belli değil. Bunları nasıl bileceksiniz? Ukrayna'dan başlayalım.
Böyle çevirdiğiniz zaman, şu tüyü kaldırdığınız zaman bakın beyaz köpük çıkıyor. Erkeği bu şekilde. Aynı şekilde dişi alayım elime. Erkeğe bırakayım. Bakın. Dişi de öyle bir şey yok. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dişi de beyaz köpük gelmiyor. Yani erkeğinde kuyruğu kaldırdığın zaman beyaz köpük gelir. Son ırkımıza geçelim. Son ırkımız Kıbrıs. Aynı şekilde bunu da bu şekilde bilirsiniz. Kuyruğu kaldırdığın zaman köpük gelmiyor arkadaşlar. Bakın köpük yok. Erkeğinde ise yine aynı şekilde buradan köpük geliyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kuyruğu şöyle kaldırdığın zaman bu şekilde köpük gelir. Dediğim gibi bu şekilde çok rahatlıkla dişiyi erkeği siz de arkadaşlar öğrenmiş olursunuz. Yani alırken tekrardan bu şekilde kontrol edip alın. Satan arkadaşlara bir daha sesleniyorum. Yapmayın lütfen. Yani 3 lira 5 lira kazanacaksınız diye genç arkadaşların yani hevesini kırmayın lütfen. Alan arkadaşlara tekrar tekrar bir daha söyleyeyim. Bu şekilde dişi erkeği ayırt edip alın arkadaşlar, kandırılmayın. Yani paranız boşa gitmesin. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu şekilde videoyu sonlandırmak istiyorum. Siz de dişi erkeği artık bundan sonra ayırt edebilirsiniz. Bıldırcın alırken dişi mi erkek mi kontrol edip alın lütfen. Videoyu bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Osmaniye'den sevgi saygılarımla.